Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle psikolojik sağlığımız hakkında bilgiler paylaşacağım. Psikolojik sağlığımızı nasıl iyileştirebiliriz? Bu konularda bilgiler paylaşacağım. Kısa bir yayın olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi başlayalım. Psikolojik sağlığımız, olumlu ilişkiler, özerklik, kendini kabul etme, bir amaç duygusu ve kişisel gelişimden oluşur. Herhangi bir problemin olmaması bir kişinin yüksek düzeyde bir psikolojik iyi oluşa sahip olduğunu göstermez. Psikolojik anlamda iyi oluş hali, mutlu hissetmek ve iyi şeyler yapmakla ilgilidir. Psikolojik sağlığa sahip kişiler yetenekli, mutlu, iyi desteklenmiş ve hayattan memnun hissettiklerini belirtirler. Kendinize karşı olumlu bir tutuma sahipseniz, hedefleriniz varsa, yaşamın bir anlamı ve amacı olduğuna dair bir duyguya sahipseniz, kendinizi bağımsız ve toplumsal baskıdan uzak hissediyorsanız, karşılıklı sevgi, empati, yakınlık ve güvene dayalı ilişkiler geliştiriyorsanız, çevrenize pozitif anlamda etkide bulunabiliyorsanız, öğrenmelerle, yeni deneyimler yoluyla kendinizi geliştirebiliyorsanız, psikolojik anlamda sağlıklısınız diyebiliriz. Arkadaşlar, psikolojik sağlık sadece iyi hissetmek, mutlu olmak, hayattan zevk almak anlamına gelmez. Sadece bunlardan ibaret değildir. Bunun yanında kişisel gelişim, amaç, anlam ve kendini gerçekleştirme yolunda atılan adımlar psikolojik sağlığın önemli bileşenleridir. Psikolojik sağlık önemlidir çünkü psikolojik anlamda sağlıklı olan insanlar hem daha sağlıklı hem de daha uzun yaşarlar. Daha kaliteli bir yaşama sahiptirler ve bu yaşamın tadını çıkarırlar. Daha az sosyal sorun yaşarlar. Hastalıklara yakalanma oranı daha düşüktür. Sağlıklı davranışlarda bulunma olasılıkları da daha yüksektir. Stresle daha iyi başa çıkarlar. Aksiliklere veya değişimlere daha kolay uyum sağlarlar. Örneğin araştırmalar psikolojik anlamda sağlıklı olan bireylerin suç işlemeye ve zararlı madde kullanmaya daha az eğilimli olduğunu göstermektedir. Psikolojik sağlığınızı nasıl iyileştirebilirsiniz? Anlamlı ve amaçlı bir hayat yaşamak psikolojik sağlığın önemli bileşenlerinden birisidir. Eğer bir amacınızın olmadığını düşünüyorsanız kendinize yeni amaçlar edinmelisiniz. Hayatımızın bir anlamı ve amacı olduğunda motivasyonumuz da yükselir. Pozitif düşünmek de psikolojik sağlığımız üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Ayrıca psikolojik sağlığımız arttıkça pozitif düşünme gücümüz de artar. Arkadaşlar, psikolojik sağlığınızı iyileştirmek istiyorsanız hayatınızda bir anlam ve amaç olması gerektiğini unutmayın.
Daha pozitif düşünüp kendinizle olan iç konuşmalarınızı da daha pozitif diyaloglar haline getirin. Yani ne demek istiyorum? Başkalarına gösterdiğiniz ilgiyi, şefkati kendinize de gösterin. Başkalarına verdiğiniz sevgiyi kendinize de verin. Başkalarına gösterdiğiniz nezaketi kendinize de gösterin. Ayrıca hem kendiniz hem amaçlarınız hem hedeflerinizle ilgili de daha pozitif düşünmeye gayret edin. Bu yayının da sonuna geldik arkadaşlar. Kısa olacağını söylemiştim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.